Part iki geldi.
Geldi mi?
Ee, koçu açıyorum ilk önce. Çok yapış, yani çok iyi yapıştırmışım bunu. Hiç açık yer yok. Yırtmak da istemiyorum. İnşallah da yırtılmaz.
Çünkü arkadaşlarımıza yani herkesinki düzgün açarsak onlarınkini yırtarsak çok kötü bir şey olabilir. Yani, yani kendilerini kötü hissedebilirler. O kadar söylemesem.
Tamam, yırtmadan açtık.
Çok şükür yani.
Çok güzel.
Ben
Göster.
bunu göstermiyorum.
Arkadaşlar neredeyse bir sürü başka. Böyle bir toka.
Bunun burada ne işi var?
Dudak kalemi. Şunu da sileyim.
Bir tane komşumuz aramıştı bize. Toka. Şaka yaptım, tatlıydı. Bir tane de böyle anahtarlı.
Taşmış mı?
Hayır. Yıldız.
Yıldız.
Ve
Pilli. Bilezik.
ve yüzük.
Fazla koymuşum ve yüzük. Yüzük de şöyle. Siyah kalemi.
Şimdi kovada.
Kovayı açıyoruz. Kovalar. Şimdiden doğum gününüz kutlu olsun. Geçmiş doğum gününüz de olabilir. Çünkü ben de kova burcuyum. Dün benim doğum günümdü.
on bir yaşına girdi ablam.
Ee,
Ben kaç yaşındayım düşünün bakalım. Bu boyla kaç yaşındaymışım?
kovaya yani güzel koydum.
sekiz yaşındayım.
<laughs>
Birinci sınıfa gidiyorum ama. İki yıl ana sınıfına gittim.
Arkadaşlar ben bunu yırtmak zorundayım çünkü zımbalı bu. Bu zımbalı.
Teyze hangisi? Ben mi? Neyse.
Yırtma artık. Ama düz açıldı, güzel açıldı yani.
İçindekileri ben.
Üzülmeyin. Kovayı da ben göstereyim, benim burcum. Burada hep makyaj var galiba.
Hep makyaj eşyaları koymuş.
Böyle bir rimel.
Rimel mi?
Evet, rimel bakın.
Hiçbir makyaj eşya, hiçbir makyaj şeyinin adını bilmiyorum.
Maskara değil. Gloss.
Bak.
Arkadaşlar çok güzel renklendirici. Renklendiriyor. Arkadaşlar bu anlık mı?
Bir dakika abla, ben geliyorum.
Ruj yani gloss mu bilmiyorum. Anlık olarak kullanıyorum. Güzel bir. Evet. Sonra böyle bir gloss. Bunu bayılacaksınız kovalar. Aa, düğüm olmuş. Yok. Bekleyin arkadaşlar. Elif gitti. İşte böyle bir kolye. Görüşürüz arkadaşlar. Kova.